Merhaba Meral Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız Ömer Bey?
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Bu ürünlerle tanışmanızı One More'la çok kısaca anlatabilirseniz çok memnun olurum.
Tabii anlatabilirim. Nurhan'ın sayesinde ve Meleğin sayesinde tanıştım. Bir toplantıya Nurhan Hanım'ın bir hastalığı vardı. Boyun fıtığı vardı. O bana tavsiye etti. Benim de boyun düzleşmem var ve boynumu böyle arkaya atamıyordum hiçbir şekilde.
Hı hı hı.
Çok ağrım oluyordu.
Hı hı.
Nurhan bana dedi ki gel sana bir bantı yapıştırayım dedi. Ben dedim ben inanmam dedim. Önce kendim kullanmam lazım ki dedim ona göre inanayım. Öyle olunca Nurhan da bana dedi ki gel dedi yanımda var hemen bir bantı yapıştırayım sana dedi. Bantı yapıştırdı. 2 gün durdu ve ben boynumu arkaya atmaya başladım. Ondan sonra dedim ki beni üye yapın. <laughs>
<laughs> Ben bunları kullanayım mı?
Ben dedim üye yapın çünkü benim bacaklarımda kireçlenme var, ödemler var bacaklarımda.
Hı hı hı.
Şimdi bacaklarıma bantı yapıştırdığım zaman o kadar rahatım ki ağrım yok. Ağrı yok. Merdivenlerden çıkarken çıkabiliyorum. Ama bu bacaklarımda bantlar olmadığı zaman böyle değildim. Ağrım çok fazlaydı.
Eyvallah. Hı hı.
Merdivenlerden çıkarken ah ah ediyordum. Evim 2 katlı, dubleks. Yukarıya çıkmayı hiçbir türlü istemiyorum ben. İstemiyordum. Şimdi öyle güzel çıkıyorum ki o yukarıya.
Ay maşallah, tebrikler. Tabii ürünleri indirimli daha ucuz almak için üye oldunuz, bayi oldunuz.
Aynen öyle. Kimseye kar vermeyeyim dedim. Kendi ürünlerimi dedim. Kendim alayım. İndirimli. Ben çok seviyorum böyle indirimli ürün almayı. <laughs>
Biz millet olarak indirimli almayı, hatta hediye de almayı çok severiz, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Şimdi hediyeniz geliyor mu bu ay?
Geliyor. Gelecek inşallah.
İnşallah, tebrikler, hadi hayırlı olsun.
Hediyem de gelecek.
<laughs> Hayırlı olsun inşallah.
Yani çok mutluyum. Bir de şöyle bir şey var. Eşim de kullanmaya başladı.
Ha evet.
O daha bir mutluluk verici bence.
Değil mi?
O da inansın ki bana destek olsun.
Evet. Evet. İnşallah. Hadi bakalım.
Onun için de bayağı mutluyum yani.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> İyi ki varsınız.
Sağ olun, siz de iyi ki varsınız.